Bir lamba çevreyi aydınlatmak için kullanılır ama lambanın içinin ne kadar karanlık olduğunu da ben bilirim. Burası oldukça sıcak ve karanlık. Annemin etrafında da kötü insanlar dolaşıyor ama ben bir şey yapamıyorum. Onu buradan hiç göremiyorum. Üstelik en kötüsü de eğer biri bu lambayı bulup ovacak olursa beni hemen kölesi yapar. Benim yeni sahibim olur. Aman Allah'ım, eğer böyle bir şey olacak olursa ben Alaaddin'in yüzüne nasıl bakarım?
Keşke o benim babam olsaydı.
Evet Güllü. Keşke o senin baban olsaydı.
Of, pusula çıldırdı. Artık yön göstermiyor. İşler çığırından çıkıyor. Aman Allah'ım, ne yapacağım?
Baksana. Sanırım burada şüpheli bir durum var.
Sen bir hırsızsın. Buradaki tek şüpheli şey sensin.
Bak uyarıyorum. Birazdan tüm işler sarpa saracak.
Hey, dinle beni. Eşfak'ın elindeki pusulayı görüyorsun, öyle değil mi? Gördüğün pusula düzgün çalışmıyor çünkü ben onu bozdum. Planım tıkır tıkır işliyor. Ben harikayım.
Çok şükür. Artık doğru yönü göstermeye başladı.
Söylesene, nasıl oldu bu? Pusula nasıl çalışmaya başladı?
Söyler misin hangi yöne gideceğiz?
Pusula bu tarafı gösteriyor.
Artık bu insanlar nereye istersem oraya gidecekler.
Bu yönden eminsin değil mi?
Evet, bundan çok eminim. Bu tarafa gideceğiz.
Ama biz zaten o tarafa doğru gitmiyor muyduk? Peki neden sonra bu tarafa doğru döndük?
Haklısın ama Eşfak'ın senin yaşın kadar yolculuk yapmışlığı var evlat. Onun bugüne kadar rehberlik yaptığı yolculuklarda hiç yanlış olmadı. Eğer Eşfak bu tarafa gitmemiz gerektiğini düşünüyorsa ona güvenmekten başka bir seçeneğimiz yok, değil mi? Çünkü ben ona çok güveniyorum. Rehber Eşfak'ın dediği gibi hepimiz bu yöne doğru ilerleyeceğiz.
Haklısınız Veziri Ala. Millet, hadi hep beraber bu tarafa doğru gideceğiz. Acele edin.
Veziri hala öyle diyorsa doğrudur.
Sadece benim istediğim yere gidiyorlar. Çünkü hedefim bu uzun yolun sonunda beni bekliyor. Bu insanlar ben ne tarafa dersem oraya gidecek. Zavallı insanlar.
Yüzüğü almak istiyorsan buraya gelmelisin.
Benim de tek hedefim bu. Ancak hedefime ulaşmak için yapılacak fedakarlığı <laughs> bu zavallı insanlar yapacak. Belki de ölmek zorunda kalacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.